Herkese merhaba. Bugün başlıktan ve eminim ki kapak fotoğrafından da anladığınız üzere giyinme dolabımızı düzenleyeceğiz. Artık neredeyse 2023'e girmemize saatler kaldı. Bugün 30 Aralık Cuma, öğle saatlerindeyiz şu anda. Ben de böyle bir yeni yıl öncesinde dolap detoksu yapmak istedim. İyi geleceğini düşündüm. Kendimize her anlamda bir alan açmak, her zaman bir ferahlamak iyi oluyor. Böyle yıl sonuna denk gelmesi de güzel oldu benim için. Giymediklerimi ayıracağım, işte verilmesi gerekenleri vereceğim, eskiyenleri belki atacağım vesaire. Bunu da beraber yapalım istedim. Arkadan da gördüğünüz üzere biz açık dolap sistemi kullanıyoruz ama bu bir tercih değil. <laughs> Maalesef ki mecburiyetten böyle. Şöyle oldu, biz evlenirken bu dolabı kendimiz tasarladık, kendimiz çizdik, yani işte içini kendimiz belirledik ve Doğukanlar yaptı. Normalde kapaklı olarak tasarlandı, dizayn edildi. Fakat bizim düğün öncesinde Doka Ahşap'ın işlerinin aşırı yoğunlaşmasıyla biz kapaklarımızı ertelemek durumunda kaldık. Yani şöyle bir söz vardır, eminim ki duymuşsunuzdur. Evlenmeden önce eve bir şeyler aldınız, aldınız. Almadınız, evlendikten sonra o evin eksiği hiçbir zaman bitmiyor. Bizde de tam olarak böyle oldu. Yaklaşık 16 ay olacak, yani 5 Ocak'ta 16 aydır evliyiz ve dolabımızın kapakları yok. Ben de ha geldi ha gelecek diye böyle eşyaları, yani aslında düzenli, kendi içinde bir düzeni var ama böyle bakıldığında çok karışık ve göz yormaya başladı artık beni. Çünkü ben ümidimi kestim kapaklardan ve bu duruma da biraz alıştım. Aslında kötü değil açık dolap sistemi ama şöyle bir sıkıntısı var. Çok tozlanıyor kıyafetler, işte raflar vesaire. Bir de bizde kedi olduğu için Sütlaç sağ olsun her rafa ayrı ayrı giriyor. Zaman zaman atıyorum Doğukan'ın tarafında yatıyor. Zaman zaman benim tarafımda yatıyor bazı işte gözlerinde falan dolabın. O yüzden bu durumu kontrol edemiyorum. Tüylerinden, tozlardan, işte ne bileyim dolabın böyle bir düzensiz durmasından çok sıkıldım. Bir düzen almaya çalışacağım bu videoda. Bilmiyorum ne kadar <laughs> başarılı olabileceğim. Videonun sonunda görürüz. Hurçlar aldım mesela, en üstteki şuradaki raflara koyayım. Hepsi aynı görünsün. Belki daha güzel durur düşüncesiyle falan. Kafamda bir şeyler var. Bakacağız. Bir an önce başlayalım. Çok işimiz var.
Raflar boşaldıkça ortalık karışmaya başladı. Ama bu iyiye işaret. Dediğim gibi çok uzun zamandır bunu yapmak istiyordum. Güzel olacağını inanıyorum. Şimdi şöyle şu kısma klasikleri koymak istiyorum. Nedir işte blazer ceketler, gömlekler, daha klasik olabilecek hırkalar gibi. Şuraya, ay niye netlemiyor? Buraya pantolonlarımı koyacağım. Benim şöyle pantolon askılığım vardı ama bu beni biraz zorlamaya başladı açıkçası. Buradan istediğim şeye ulaşmak biraz zor oluyor. Evet, güzel toparlıyor. Dolabında az yeri olanlar için güzel bir seçenek. Ama bizim zaten dolabımız epey bir geniş. Hatta dolu bile değil tamamen. Hatta şöyle söyleyeyim, ben yazlık kışlık ayrımı yapmıyorum. Yaz kış her şey ortada duruyor. Eskiden yapıyordum, ayırıyordum. Daha işte elimin altında olsun istediklerimi yazın kışın değiştiriyordum. Ama bu sene, daha doğrusu geçen seneden beri, evlendiğimden beri diyeyim, hiç böyle bir şeye gerek duymadım. Çünkü çok fazla alanımız var. Sadece karışık <laughs> dediğim gibi. Başlamadan önce şu askıları göstereceğim size. Ben bunları onlu mu satılıyor? Onlu satılıyor bunlar galiba. Ikea'dan aldım. Bizde böyle bir 100-150 <laughs> tane kadar var herhalde. Çok memnunum. Bence hem şık duruyor hem de kıyafeti güzel kavruyor. Kırılma vesaire de olmuyor. Bu böyle plastik ama sert bir plastik ve güzel bence. Yani ben çok memnunum. Bir bakabilirsiniz. Fiyatları da öyle çok pahalı değil. Daha uygundu ama şu anda da gayet makul bence.
Pantolonlar bitti sayılır. Sadece birkaç tane ütülenmesi gereken pantolonum var. Onları da ütüleyip buraya yerleştireceğim. Şimdi üst tarafa geçeceğim. Dediğim gibi buraya daha gömlek blazer tarzında şeyleri koyacağım. Yani fena olmadı bence. Böyle biraz renklerine göre ayırmaya çalıştım. Güzel gidiyor diyebiliriz. Yoruluyorum. Her taraf toz oldu.
Kıyafetlerin üstüne oturdum artık. Yoruldum biraz çünkü. Merdivenle iniyorum çıkıyorum falan, sürekli yukarıya bakıyorum derken bir tık başım ağrıdı. Kahve içmedim. Ama biraz kolaylaştı sanki. Şurası ve şurası bitti sayılır. Onların üst raflarını, en üst raflarını da yapayım. Hurçları bir tık yerleştireyim. Sonra bir kahve molası vereceğim. Çantaları yerleştirdim bu arada ama biraz sonra göstereceğim. Sık kullandığım ufak çantaları koydum. Bakayım. 5 tane falan koydum. Diğerlerini de nereye koyacağım şu an bilmiyorum. Ama olsun, böyle güzel göründü bence. Görüşürüz birazdan.
1 hour later.
Bir saatlik bir enerji toplama molasının ardından yeniden buradayım. Devam ediyoruz. Yorulmuştum bayağı, anlamadığım bir şekilde çabuk yoruldum. Yani çok fazla hani böyle bir şey yapmadım aslında yorulacak ama kahve içmemiştim, başım ağrımaya başladı falan. O yüzden dediğim gibi bir saat bir mola verdim. Şu anda çok daha iyiyim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz ama biraz geç olmaya başladı. Saat artık 4 oldu. Doğukan'ın tarafına bugün giremeyecekmişim <laughs> gibi hissediyorum şu an. Aslında orayı da düzenlemek istiyordum. Neyse, bir kendi tarafımı bitireyim. Sonra bakacağız <laughs> duruma göre. Aa, bakın size ne göstereceğim. <laughs> Tam kalkarken aklıma geldi. Yani bir tık gördünüz aslında ama bir saniye. Hurç aldım. Şu hurçlardan. Ay, böyle de göremiyorsunuz ki. Ben bunun rengini beğendiğim için aldım. Ama çok güzel çıktı. Yani biraz tabii ki çok kaliteli bir malzeme beklemeyin de altına kartonu var hani şey olmasın diye, kırılmasın, bükülmesin diye. Biraz sonra göstereceğim. Beyaz dolaba çok güzel göründü. Komple bitirdikten sonra hepsini göstereceğim. Ama ben bayağı beğendim. Şöyle şeyin cırtının olması falan da güzel. Tabii ben biraz fazla doldurdum. Bir de şekil de vermedim. Normalde bu böyle kapanıyor. Şöyle bir şey. Gayet güzel.
Şimdi kazaklarımı koyduğum kısmı düzenleyeceğim. Trikolar falan, böyle örgüler, sweatshirtler falan filan. Raflara geçiyoruz yani. Selamlar tekrardan. Şu an saat 6 oldu. Artık bir noktadan sonra çekim yapmayı bıraktım. Çünkü bir kameraya bakıyorum, bir ekrana bakıyorum, bir kamerayı kapatıyorum, açıyorum, şarjı bitiyor, şarja takıyorum falan derken çok oyalıyordu beni. O yüzden çekim yapmayı bıraktım. Ancak bitirebildim. Yaklaşık 6-7 saat falan <laughs> oldu. Sadece kendi tarafımı bitirebildim bu arada. Doğukan'ın tarafına geçemedim. Şöyle sizinle birazcık inceleyelim. <laughs> Hava karardı ya. Şuraya bakar mısınız?
Şimdi şöyle en yukarıdan bir başlayayım. Şu şekilde biraz geniş almaya çalışacağım. Hurçları çok beğendim. Bence gayet güzel oldu. Şu kısma böyle bir çekmeceler var. Görmüştüm Trendyol'da. Onlardan almayı düşünüyorum. Çünkü nevresimleri koyacak yer bulamadım. <laughs> İşte yatak takımlarını, battaniyedir vesaire oraya koyacağım. Tam yeri bence orası. Şunları da böyle ikili ikili koydum. Yani kapağı kapanmadı ama bence zamanla şekil alacak. Ben onu düzeltirim daha sonra diye düşünüyorum. Şuraya böyle elime en sık gelen siyah çantalarımı ve bir tane de bir tık daha büyük bir çanta koydum. Genelde küçük çanta kullanıyorum zaten. O biraz daha özenli bir yere gidersem aldığım bir çanta. Diğerleri çok günlük çantalarım. Burayı zaten gösterdim. Gömlekler, işte ceketler, kot ceketler vesaire var. Biraz daha klasik. Şunlar da saten grupları. Buraya pantolonlarımı koydum. En düzenli görünen kısım burası bence. <laughs> Ya ışık çok kötü değil mi? Neyse, idare edin. Buraya elbiselerimi koydum. Hala birkaç tane daha alacak yer var. Çok mutluyum o yüzden. Şuraya şapkalarımı, berelerimi koydum ama bunları da en kısa zamanda çekmeceye koyacağım. Burası da yine içime en sinen yerlerden bir tanesi. Triko kazaklar. Şurayı ikiye böldüm. Burası yazlık kısım, burası kışlık kısım biraz daha. Sweatshirtler, bunlar bir tık daha ince bluzlar diyeyim, uzun kollu eşofmanlar. Buralar boş kaldı. Şuraya da atmaya kıyamadığım ama çok az giydiğim şeyleri koydum. Bu tarafa da kısa kollu tişörtler, askılı tişörtler, şortlar, etekler olarak ayırdım. Bu kadar. Bence gayet güzel oldu. Düzenli de oldu. Yani renk renk ayırmaya çalıştım ama bir yere kadar oluyor tahmin edersiniz ki. Doğukan'ın tarafına hiç bakamadım. Oraya hiç göstermiyorum. Şurayı göstereceğim sadece. <clears throat> Buraya da taytlarımı, sporda giydiğim kıyafetleri ve bikinilerimi koydum. Onun dışında geri kalan çekmeceler aynı düzeninde duruyor zaten. Sanıyorum ki söyleyeceklerim ve göstereceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz daha düzenleyeceğim. Dediğim gibi bir çekmece alıp bir de Doğukan'ın tarafını düzenleyip bir ev turu videosu çekmek istiyorum. O yüzden takipte kalırsanız çok mutlu olurum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelikten çıkan çok kişi oldu. Üzdünüz beni. Üzüldüm. Ama olsun.
Tekrardan geri geleceksiniz bence. <laughs> Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bu arada bu sanıyorum ki 2023'ün ilk videosu olacak. Şimdiden iyi seneler diliyorum. Umarım mutlu, huzurlu, sağlıklı, bol kahkahalı bir yıl geçiririz hep beraber. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.